Ha şey kaşağı mı koyayım?
Anne. Sen de bizim gibi havlayan köpek sesini duyuyor musun? Evet kızlarım. Aa. Ay ne olur yardım et. Kaç gündür buradayım. Baksana minik. Çok tatlış. Hemen seni açacağım. Ay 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 ay. Aa, malzemelerim buradaymış. Tamam babalar şurada dursun. Ay ay ay. Beni kurtardığın için sana ne kadar teşekkür edeceğim ay. Anne. Lili bana vurdu.
Oraya buraya ne yapıyorsun? Niye?
Aa tatlı. Ama anne o da bana vurdu. Alın canlarım sütün. Sütün. Dur Lili, ben onları hallederim. Yaramaz sizi yaramazlar. Ay cici köpecik. Ee. Yok yok yok. Oh, çocuklar annenizi yormayın bakayım. Aa, tatlım sen git, onlara ben bakarım. Yok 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 tatlım. Seni yormasınlar. Yok tatlım, ben onları hallederim, sen git. Tamam o zaman. Yani. Anneniz odada dinlenecek. O sırada ben size bakacağım. Ya baba ya niye annesini söyledin? Neyse biz kovalambaç oynayacağız. Hadi dur. Au! Çocuklar geri gelin hemen, sokağa çıkmak yasak. Ay yakaladım. Ya baba ya bu yok. Al bakalım. Ya ben de içeceğim. Aa, çocuklar kovalambaç oynamayın. Aa, selam. Hav hav. Hav. Hav hav. Ben baba.
Erkek köpek. Babayım ben. Baba köpeğim. <laughs> Hadi canlarım, annenize bakmak istiyorsanız hemen odada. Anne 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 anne. Ay, canım hani ben, ben dinlenecektim. Vallahi canım. Seni görmek istediler. Ben de dayanamadım. Çok tatlılar. Çocuklar. Hadi şöyle yapalım. Ee, birisine sen bak, birisine de ben bakayım. Gel bakalım. Ay sana çekmiş o da. Bana çekiyor mu? İkimiz de beyazız. Ama bunun her şeyi beyaz ama. Neyse. E, şunu buraya, şuraya koyayım. Ben gidip şu yaramazı bir duş alayım. Tamam tatlım. Hadi gidelim. Biz seninle ne yapalım? Ha? Söyle bana ufaklık. Biz seninle kuaförcülük oynayalım. Merhaba. Ben çok tatlıyım değil mi? Aa, aa, neyse bir şey olmaz. Ben dışarı çıkıyorum. Tamam. Neyse ben de şurada oturayım bari. Çıkartayım. Ding dong, ding dong. Kim o acaba? Aa, Lili gelmiş. Merhaba Lili. Hmm. Kardeşin duştan çıkmadı mı? Ne duşu ya, ben onu bile görmedim. Ah, sana araba aldım Lili. Bak en sevdiğin renk. Pembe. İyi, teşekkürler. Aa, Lili. Kardeşin de al arabaya. Öf, hadi gel. <laughs> Çocuklar, annenize ne yaptınız? Oh, onun çocukları vardı. Çocuklar. Hemen hastaneye koşun. Orada olacağım. Hadi çabuk çabuk sür.
Ay doktor bey iyi olacak mı? Evet. Ya ne olacak ya? Oha. Vurduğumuz iyi oldu zaten, iyiyim anne değildi. Çocuklar. Ne oldu bana? Kendine geliyor. Ay ne oldu bana? Ay neden hastanedeyiz? Çocuklar mı hastalandı yoksa? Yok canım, buraya senin için geldim. Çocuklar sana Lili'ye aldığın araba, Lili'ye aldığın araba var ya. Evet. Lili sana yanlışlıkla aldığın arabayla çarptı. Kardeşiyle beraber konuşurken. Ah, bir şey olmaz. Ben acıktım. İyi ki yanımda biberonu getirdim. Yani hep taşırım. İçin bakalım.
Sen niye böyle yaptın bunu?
Çocuklar, size çok kötü davrandığım için özür dilerim.
Bunu sen yapmadın mı?
Şimdi herkes Luna Park'a gitmeye hazır mı?
Emir, ay Oğuz. Bunu sen mi yaptın böyle?
Evet. Tatlım, sen evde kal istersen.
Bunu sen mi yaptın böyle? Ha?
Size uyacaksa bana da uyar. Hadi atlayın.
Like hoşlanmak yerine bu sevmek, hoşlanmak, love, beğenmek, like yazmış.
Yaşasın. Arabamızı masaya koyalım. Aa!
Ama aslında Oğuz doğru yazmamış. O zaman orada yanlış yazmış herhalde.
İsterseniz arabayla gelmeyin. Bence de. Durun şuraya park edelim arabayı.
Like hoşlanmak yazıyordu.
Hoşlanmak, beğenmek aynı şey.
Ya, ben
Oğuz buraya böyle yazmış.
Do you, do you like ice cream?
babamın tarafına geçeceğim.
Hoşlanıyor musun? Seviyor musun?
I like you diyor. Ha, hoşlanmak sen yanlış yapmışsın Oğuz.
O neydi?
Ah canım.
Burayı çarpı yapmış.
Ama beğenmek, hoşlanmak aynı şey zaten canım ya.
Buraya yazmış sevmek, hoşlanmak, love, beğenmek, like.
Yani sevmek, hoşlanmak derken sevgi olarak.
Ya anneciğim.
Sadece sevmek love bence.
Tatlım benim.
Yani sevmek daha mantıklı.
Hoşlanmak, beğenmek like.
Hadi Luna Park'a gidelim artık. Burada videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Arkadaşlar bu arada onları çaktırmadım. Onlara yeni yatak aldım. Sonra şu güzel hediyeleri aldım. Durun bakayım.
Çocuklar elma yiyin.
Bunları çocuklarına aldım. Biliyorsunuz uzun zamandır çocuklarına böyle şeyler almak istiyorlardı. Ben de dedim bunlar kesin bunları almak istiyor dedim.
No no baba.
Ve bunları aldım ve ayrıca Selim bu çantayı hep istiyordu. Ben de ona bu çantayı aldım. Hmm.
Keşke o çanta benim olsa. Hı? <gasps> İstediğim çanta ama bu nasıl olur? Tabii ki benim sayemde. Mira çok teşekkürler. Çocuklar almak istediğimiz hediyeler. Ay, ay. <gasps> Çiçekli olan senin canım. Ay çok güzel. Bana değil, Mira'ya teşekkür et. Al bakalım o kelebekli senin. Ay çok tatlı. Aa, benim istediğim bir şey vardı. Ama bir şey olmaz. Aa canım öyle şey olur mu? Sana almayı unutmadım tabii ki de. <gasps> İstediğim yatak. Golo golo logo. Golo golo logo. Golo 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 logo. Yoksa sen? Evet aldım. <gasps> Ya Mira sen süpersin çocuklar. Alın şu bir babanız bakayım. Arkama takayım çantamı. Ay, çok şeker oldum bence. Ay şöyle arabamı da bineyim. Sürülüyordu. Ay, bu iyice çok tatlı olmaya başladı. Ben kaçtım. Şurada azıcık oturacağım. Ben uyuyorum. Aa, istediğim makyaj setim de buradaymış. Dun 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 dun. Ta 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 ta. Evinizi süslemeniz için bir puf. Tabii ki Jade tahtadan istiyordu. Sen de böyle güzel şık bir tane istiyordun. Pamuk. Aa, sen bu, sen bakma bakma bakma. Aa, tatlım benim. Nasıl güzel. Çocuklara yatmaları için yerde aldım.
Böyle on yıl okuluyordu. Böyle bir dava karşıma çıktı.
Çok teşekkürler vallahi ne iyi ettin.
Ama davayı yansıtmıyordu, sevinme gibi değil kesinlikle.
De bunları aldım, bizi mutlu ettin.
Aksine şimdiki gençler için bu da kötü bir şey öldürmekte ama böyle bir karar çıkarmaları da çok iyi.
Ya ben de oynayacağım, çık şuraya.
Aynı böyle, böyle bir olay.
Ne iyi ettin, bizi çok mutlu ettin Mira. Ay bu yatak çok harika.
Babasına ait evde tutuklanmış. Çekişmeli davaya gitmişler. Mahkeme kararı Babasını bile öldürecek bir kadına benzer. Hatta bu karar ha, yalandan hala biz de burada kendimizde okuyoruz diye itirazda bulunup kadını çıkartmışlar.
Aa, istediğim şey. Hayatım kalk hadi. Hmm, beş dakikada anne.
Ama mahkeme verip kadına vermiş.
Hayatım. Ay.
Çok da doğru karar. Ama gençler için zararlı bir karar.
Gidip gidip su alayım. Hmm.
Gençler böyle böyle görüp diyorlar aha.
Ay.
O yüzden ben çıkartmayacağım hoşlanmıyorum. Yanlış mı yaptım?
Çok üşüyorum. Gel, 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 gel.
Neyse ben bir de de
Gel sen üşütmüşsün, çocuklara baktın ya. Hii, tatlım benim. Üşütmüşsün sen bildiğin. Yat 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 yat. Ay ben de üşüttüm sanırım. İkiniz de üşütmüşsünüz. Eyvah. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım şimdi? Seni pişireceğim. Ne yiyeceksiniz? Hı? Eyvah. Aa, karar kutusu. İşte bu çok güzel bir fikir.
Ben senin dediğin daha açıklamasına da bunlar benim için boş. Love sadece sevmek, o da çıktı karşıma. E, o tabi acele etmişim, varmış burada love da. Love sevmek demek, sevgiyle alakalı sevmek. Like ise hoşlanmak, beğenmek.
Kilit ve en önemli.
Anladın mı? Yani yanlış yazmamışım.
Aa, aa, bu nasıl olur?
Sen şimdi bir kenarda teşekkür ederim yardımcı olmak istemişsin ama sen de bil ki yani yanlış değil.
Ama bu açık değildi.
Like hem hoşlanmak oluyor hem beğenmek. Bundan hoşlan, bunu hoşladım yani sevdim. Aynı anladın mı?
Ay, bir iki şey almıştım ben.
Beğendim. Pardon.
Orada duruyordum.
Sevmek de love.
Ay, anahtarımı kaybettim ya.
Ve hoşlanmak keşke burada beğenmek de yazsaydı tamam olur.
Üf.
O da yanlış yazmış.
Ne yapacağım ya? Neyse. Minik paniği de unutmayın.
Ne? Aa, evde hayvanım geldi. Otur şuraya. Teşekkür ederim.
Çocuk Polat Alemdar'ın ismini verdi efendim. Çocuk benim ismimi söyleseydi benden mi şüphelenecekti?
Senin ne kadar bilgisayarı sevdiğini biliyorum. Ve bu kilitte ne için biliyor musunuz? Üşütenlerin odadan kaçıp oyun filan soğuk su içmemesi için bir kilit ve şifreli. Ya işte ben böyle yapıyorum her gün. Jelly üşüttüğümde her gece böyle yapıyorum. Kilidi alıyorum, kilitliyorum. Ardından gelin eski haline dönünce kilidi tekrar açıyorum. Ve şimdi Jelly üşüttüğü için maalesef orayı yine kapattım.
Araştırın efendim. Bu konunun size arz ettiğim araştırmalarla alakası var mı? Bağlantılı olduğunu
Az önce ne oldu ya?
Belki direkt Alemdar'ın alakası yoktur ama işin içinde insan ticareti var, organ ticareti var, para var, sağlık var.
Ah, neyse.
Neydi abi şu korku oyunları ya?
Hadi o zaman.
Ben hiç market oyunu.
Şimdi işin geçmiş yurtla bağlantısı.
Niye zihin yıkadın mı?
Chicken what?
O sırada Leyla
So, Johnny, Johnny fast, Johnny, Johnny fast. Johnny, Johnny fast, Johnny, Johnny fast. You're not in the weather. You do we dance, do it meter.
Ama bakın Asuman, çok önemli.
Johnny, Johnny fast, Johnny, Johnny fast.
Dün yahut bugün ya da yarın bir operasyon olacaktı.
You're not in the weather. Johnny, Johnny fast, Johnny, Johnny fast.
Müftecik de onunla ilgili bir delil, bir iz bulmamız gerekiyor.
Ben ilgilenir, size haber veririm. Türkiye'nin düğün paketçisi, modern paketçisi Modernized Mobilya ile dizi keyfi devam ediyor.
Burada bir de biraz da kalıp da yazmışlar. Yani her taraflısını yazmamışlar. Nasıl ki like, beğenmek, hoşlanmak. Bir tane ha, geneli yazmışlar.
Geneli
Mesela move. Move yürü de demek aslında. Değil mi? Filmlerde diyorlar ya.
Bak move zıplama.
Ha, move. Aynen. Hareket. Ha, hareket etme mesela. Tamam hareket de ama bazı filmlerde de ben mi yanlış biliyorum? Move diyor, yürü. Değil mi? Yoksa yürümek anla.
Hareket, hareket et diyorlar işte.
Ha, hareket et. Yani öyle. Ama burada sadece hareket mesela yazıyor.
Yanlış yazmışlar.
Geç hadi.
Zenginim ben kardeşim. Her şeylerim annemle babamların.
Vallahi bunu ekibe dağıtırsın doktor. Hı hı. Eyvallah sağ ol. Abi böbreği veren ne yapalım? Atalım mı çöpe? Nasılsa diğerleri yakalandı. Onu dediğim yere götüreceksin.
Beni başka hiç kimse sevmez.
Yarın sabah da hastaneden çıkartırız. Ne abi? Ne işimize yarar adam? Sana ne lan? Sen dediğimi yapsana.
Üşütürüm. Çok sevilen biri değilim.
Çok işimize yarayacak oğlum o senin. Çok.
Herkese yardım etmedim ben. Hiç kimselere yardım filan etmedim. Herkes bana çok kızdı. Bu yüzden sokaklarda
İkiniz bırakından biri Zafer'in yanında olmasını istiyorum.
Ben ne bileyim öğreneyim size bakın.
tek başımaydım.
Başkanın emri mi? Ya ne fark eder Hüseyin?
Ama sonra bir güzel zengin aile beni evlat edindikten sonra çok zengin oldum.
Adam haberi gömüyor. Gidip yanında mı çalışacak? Çok şey fark eder. Başkanın bilmesi ve emri dahilinde yaptıysa hiçbir problem yok demektir. Başkanım bizzat talimat verdi. Sizin Zafer'in yanında yer alacak. Onun emri gereği sınıf havuza daldı havuza çekildi.
Paralarım oldu. Ama sonra beni terk etti ailem tekrardan.
Siz de o da o bataryanlardan uzak duracaksınız. O mevzuya biz ilgileneceğiz. Zafer sözümüzü dinlemezse
Sonra tekrar zengin bir aile beni evlat edindi.
öldürmek
Efendim hadi.
Çok şanslıydım ama diğer sokak çocukları hiç
Yani yani zor değil
Biraz
hiç şey şanslı değillerdi.
çünkü yani aynen filmin hikayesi <laughs> diye başlık.
Aman aman
Mesele
<laughs> Roman olur dedim yazsam.
aman onlara yardım edemedim.
Hele böyle geliyor.
Ailem beni dışarı çıkarmadı.
Vallahi. Yok İngilizceden özel kelimeler buldum ben aklımda bıraktım.
Yoksa onlara yardım edemedim.
Öyle uğraş yani.
Paraya ihtiyacımız yok.
Asla onlara yardım edemedim. Hep evde hayvanlarla yaşadım.
İyiyiz elhamdülillah ya çok.
Hayatımı hayvanlarla yaşamakla geçti.
Tamam işte.
Hadi ya gel kalbime hadi ya.
Ha Perşembe
Telefonu açtım, çıkar kapağa baksana.
İspanya'da
Ricamız olur.
Yalnız biraz daha şöyle deste meste şöyle hani büyük park içerisinde. O az da o.
Şey, nereye gidersin ya gidemezsin?
Güzel. Sana, sana bakıyor yukarıda.
Ortada horoz gibi öten hainler
Yo bakmıyor.
Yapma.
o öldükten sonra kaçacak
Ha sana dedi ha. Ha sen de ona istinaden aradın.
Hadi ya gel kalbime hadi. Aksine o bana küsmüş.
<laughs> Allah.
Hadi ya gel kalbime hadi ya.
E, öyle valla ben de öyleyim.
Hoş geldiniz.
Hmm.
Doğruyu bulacağınızdan emindim.
İyi, o geçen işte dün ne indirdik işte buradaki okula konuşmaya.
Mutlu olsun aşkımızdan dünyaya, dünyaya. Hadi ya gel kalbime hadi ya.
Ondan sonra galiba para isteyecekler. Biz de dedik ki yurdu şey yapalım ki hani onlar yardımcı olsunlar ne de olsa şey buradaki soğanın kısmı bir yurtta okuyanlar ok- bu okula gidiyorlar ya.
Sevdaya İspanya'da her sevdaya ne olsun aşkımızdan dünyaya, dünyaya.
E ben de dedim şu anda okumasa bile yurtta dedim hani beş sene dört beş tane çocuk orada okumuş bir yardımcı olsunlar yani okumasa bile bu bizim yurdun çocuğu deyip dedim yardımcı olsunlar.
Hadi ya. Kurt mu bulmaya çalışıyorum baba?
Aha.
Aradık söyledik işte.